Ben Mehmet Emre Taşçı, Spor Sepeti'nin kurucu ortağıyım. Spora hayatımı adamış, yirmi yıldan fazla profesyonel sporla uğraşan birisiyim. Şu anda Spor Sepeti'nin çözdüğü en büyük problem spor etkinliklerine, eğitimlerine ve turnuvalarına erişme zorluğu. Ve bu etkinliklere eriştiğinizde ise kalitesiz ve standartizasyonu olmayan etkinliklere katıldığınızda hem para hem de zaman kaybına yol açmakta. Sadece son kullanıcılar değil, spor tesisleri de son kullanıcıya ulaşmakta zorlanıyorlar. Aynı zamanda da yönetim ve satış panellerine ihtiyaç duyuyorlar. Spor Sepeti ile spor yapmayı pizza siparişi vermek kadar kolay bir hale getiriyoruz. Geliştirdiğimiz mobil uygulamayla hizmet sağlayıcılar, yani antrenörler, eğitmenler ve spor organizatörleri spor severlerle buluşabiliyor. Sıradan bir amatör spor sever bizim go-kart turnuvalarımızda Formula bir yarışçısı veya basketbol liglerinde ve turnuvalarında N B A oyuncusu gibi hissedebiliyor. Sosyal medya modülünde ise kendilerini ve başarılarını burada tanıtabiliyorlar. İstatistik modülünde ise kaç sayı attığını, kaç gol attığını, kişisel spor geçmişini, go-kart'ta bir turu kaç saniyede bitirdiği gibi kişisel spor verilerini burada saklıyor olabilecekler. Bunun dışında ise B iki C ve B iki B kanallarından gelir elde etmekteyiz. üç nokta altı milyar dolar bir pazar büyüklüğü bulunmakta. Spor mobil uygulamaları pazarı her geçen yılda artıyor ve Grand View Research'e göre de her yıl yüzde on büyüyeceği öngörülmekte. Spor Sepeti şu anda rakiplerinden ayrıştığı en büyük özelliği normalde operasyonel yükü yüksek olan işleri teknolojimiz ve iş modelimiz sayesinde ölçeklenebilir ve kitlesel olarak yapabiliyoruz. Sektörde lider bir konumdayız. Playtomic, Playfinder ve Mindbody gibi dünyada başarılı örnekler bulunmakta ve iki yüz elli milyon euro üzerinde bir değerlemeleri bulunuyor. Bizim de ilerleyen zamanlarda bunlara exit stratejilerimiz bulunmakta. İstatistikler ve analitik gibi taraflarla da Spor Sepeti'ni ayrıştırmayı hedefliyoruz. Şimdiye kadar bootstrap olarak ilerledik. fonangels nokta com'dan alacağımız yatırımı ise pazarlamaya, personel alımına ve yazılıma harcamayı hedefliyoruz. İşin rekabet ve spor tarafını ben çok iyi biliyorum. Çünkü işin akademik, sporcu ve eğitmen tarafında bulundum. Şimdi ise girişimcilik tarafındayım. Spor Sepeti'ni en ileri noktaya taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Ekibimizde ise Oğuzhan işin kurumsal tarafını ve stratejik büyüme tarafında yardımcı olurken Erkam işin en başından itibaren beraber bu yolu yürüdüğümüz stratejik yatırımcım. on yıldan fazla yönetim tecrübesi bulunuyor ve işin idari yönetim, stratejik ilerleme kısmında Spor Sepeti'ne yardımcı oluyor. Ahmet, Yusuf ve İbrahim ise İşin hissedarı ve yazılım tarafında beraber bu yolda ilerliyoruz. Emirhan Dünya Şampiyonası tecrübesiyle girişimimizin operasyonunu ölçekleme konusunda büyük değer yaratırken Mersa'da satış pazarlama ve dijital pazarlamada yer alıyor. iki yüz elliden fazla spor elçimiz organizasyonlarımızın sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Türkiye'deki rakiplerimiz arasında en yüksek görüntülenme ve etkileşim alan firmayız. elli milyonun üzerinde görüntülenmemiz ve etkileşimimiz bulunmakta. Bunun yanında ise kırk beş bin takipçi ve kırk bine yakın indirmeyle organik olarak büyümemiz devam ediyor. Alacağımız yatırımla aktif kullanıcı sayımızın kat be kat artacağına eminiz. Düzenlediğimiz ve yönlendirdiğimiz spor etkinlikleriyle de geri dönüş oranımız çok yüksek. Bir spor sever etkinliğimize katıldığında tekrar tekrar katılmaya devam ediyor ve bu oranımız ise yüzde elli. Sadece B iki C değil, B iki B'de de büyük bir açık mevcut. Çünkü kurumsal firmalar çalışanlarını motive etmek istediklerinde yan faydalar sağlamak zorunda. Bunları da en iyi spor etkinlikleriyle sağlayabiliyorlar. Biz de bunu üç şekilde yapıyoruz. Bosch, Hummel gibi büyük firmalarla da çalıştık. Turnuvalar, ligler ve spor okullarında Spor Sepeti'nin en büyük aseti olan kullanıcı deneyimi bulunuyor aslında. Kullanıcılarımız buradaki go-kart turnuvalarına, basketbol liglerine, jimnastik veya tekvando spor okullarına katılarak bir kullanıcı deneyimi elde etmiş oluyor. Spor Sepeti'nde de burada bir data havuzu oluşmuş oluyor. Bu üç iş modelinden Sporsepeti gelir elde ettiği gibi kullanıcıların geri bildirimlerini ve deneyimlerini de veri olarak kendi içimizde tutuyoruz. iki bin yirmi birde ilk yazılım ekibimizi kurduk. iki bin yirmi ikide ilk satışımızı gerçekleştirdik. iki bin yirmi üçte pivot yaparak iş modellerimizi genişlettik ve iki bin yirmi dörtte ayda altmıştan fazla spor etkinliğini yöneten, on beşten fazla spor branşını içinde barındıran bir teknoloji şirketi olduk. Bu seneki hedefimiz yatırımı da alarak ölçeklenmeyi ve büyümemizi hızlandırmak istiyoruz. Nihai hedefimiz ise tüm spor ihtiyaçlarını içinde barındıran bir spor süper app olmak. Yemek sektörü dijitalleşti, çiçek sektörü dijitalleşti, tüm sektörler dijitalleşiyor ve elinde sonunda spor sektörü de dijitalleşecek ve bunu globalde örneklerini Batı Avrupa'da ve Amerika'da gördük. Türkiye'de de dijitalleşecek ve bunu da yapmaya en yakın ekip biziz. Siz de fonangels nokta com'dan Spor Sepeti'ne bu yolculukta eşlik edebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Burası fonangels nokta com.